Ne cüretle vurursun.
Şey, özür dilerim Bay Anirudh. Umarım çok sert vurmamışımdır.
Çok sert vurdun.
Nasıl?
Ama bana değil. Tarabaya. Yüzünün halini görecektin Sorab. Aferin sana. Karakterini iyi kaptırdın kendine. <laughs>
Hadi ama. Benimle dalga geçmeyi bırakın. Baksanıza. Ellerim hala titriyor. Ayrıca o Tarabay var ya, o çok tehlikeli. Onunla nasıl baş edeceğiz?
Buyurun. Bugünkü koleksiyon sergisi karşınızda. Hadi şimdi şu elmasa bir bakalım. Bizzat benim tarafımdan özenle cilalandı.
Bondita. Bo, bo, Bondita, sen burada saklan olur mu? Birazdan, birazdan seni çıkarmaya geleceğim. Hurmalar.
Hurmalar mı?
Hı hı.
Yine benimle dalga geçiyorsunuz Bay Anirudh.
Hayır Sorab. Seninle dalga geçmiyorum. Bu sepetteki hurmalara uyku ilacı ekledim. Senden bu hurmaları dışarıdaki korumalara vermeni isteyeceğim. Onlara yedir ki planımız tıkır tıkır işlesin.
<clears throat> Ne duruyorsun öyle Salim? Git de kapıyı aç.
Baş üstüne. Emriniz olur.
Tarabay Bondita'nın nereye saklandığını bilmiyor. Bu yüzden dışarıda onu arıyorlar. Bak Anirudh, şimdi Bondita ile kaçmanın tam sırası.
Hayır Rasiya. Mesele Bondita'yı buradan kurtarmaktan çıktı artık.
Nasıl yani?
Burada bulunan bütün kızları bu tutsak evinden kurtaracağım ben. Bütün kızların tıpkı Bondita gibi açık gökyüzünün altında özgür ve mutlu bir şekilde yaşamasını istiyorum. Kendi hayatlarını kendileri yaşamalı. Tarabay yaşatmamalı. Bu yüzden de sadece Bondita'yı değil, aynı zamanda buradaki bütün kızları da kurtaracağım ben.
Unutma! Bondita eve dönmezse Anirudh da aynı şekilde dönemez buraya. O yüzden sözünü hemen geri al Binoy. Sakın kötü şeyler dileme Binoy. Yoksa Anirudh'un başına kötü şeyler gelebilir.
Triloçan, sen nedense Anirudh'un nerede, ne yaptığını biliyor musun gibi geliyor bana. Hı?
Biliyorum da ondan. Nerede olduğunu biliyorum. Onunla konuştum çünkü. Anirudh'un hiçbir şeyi yok.
Ne kadar da iyi kalplisin Anirudh. Ama Tarabay, sana engel olur o. Çok tehlikeli.
Doğru diyor. Gerçekten Anirudh, Bondita'nın iyiliği için canını tehlikeye atmanı anlarım. Fakat başka kızlar için de böyle bir tehlikeyi göze almak saçma olmaz mı? Hayır yani ne ispatlamak istiyorsun ki? Ne gibi bir kazancın olacak?
İçim rahatlayacak Sorap. Rahat bir nefes alabileceğim. Kadınların itibarını geri getirdiğim için harcadığım çabanın meyvesini almak beni memnun edecek.
Hindistan'a git de kadınlar için saygı ve özgürlük al.
Bu evliliğe izin veremem.
Bunlar ilk kez olmuyor.
Bu ülkede hep kadınlara haksızlık yapılıyor.
Bondita'nın söyledikleri doğru ve aynı zamanda yaptığı hareket de doğru. Onları sosyal adaletsizlikten kurtarmak için, onlara haklarını geri vermek için bunu yapabilirim işte. Evet. Tehlikeli olacağı doğru. Ancak kendime verdiğim sözü bozamam bir kere. Üstelik düşünsenize.
Sizce de Bondita tıpkı kendisi gibi burada zorla tutulan zavallı kızları kurtarmamızı istemez miydi? Söyleyin bana lütfen.
Sana şunu soracağım. Bütün bunlar gerçek olur mu sence? Bizi bu zifiri karanlığa, boğulmuş hayatımızdan nasıl kurtarabilirsin ki? Bu hiç kolay değil.
Hiç kolay olmayacak zaten Rasiya. Ama imkansız da olmayacak. Tarihimizde biri Agra Kalesi'nde tutsak edildiği zaman gizlice bir sandığa saklanmış ve düşmanları bir şekilde kandırıp oradan bir şekilde kaçıvermiş. Bondita da diğer kızlarla birlikte Bodrum'daki sandıklara saklanıp buradan kaçacaklar.
O sandıkları öylece almana izin verir mi ki yani?
Elbette. Çünkü bizzat ben kendisiyle konuştum. Vekilimiz antika eşyalar almayı sever. Müsaaden olursa vekil Nawab'a gidip güzel bir fiyat koparayım. Ne dersiniz? Sizi tatmin edecektir.
Madem karşılığında iyi para alacağız, o halde bir şeyler satsak iyi olur.
Tarabay o ıskarta malları iyi bir fiyat karşılığında alacağımı zannedecek ama aslında ıskarta değiller. Zira Bondita ve diğer bütün bütün kızlar orada olacak. İşte bu yüzden yardımın lazım Rasiya.
Yardım mı?
Şöyle bir şey var ki kızlar beni dikkate almaz. Ancak sen onlarla konuşup gerçekleri söylersen belki bana güvenirler. Sen yeter ki bana güvenmeleri gerektiğini ve teker teker sandıklara girmelerini söyle. Sonrasını bana bırak. Adamlardan biri uzakta araçla bekliyor olacak. Onları arabaya alıp hepsini güvenli bir şekilde Tulsipar'a bırakacak. Onlara ulaştıracak.
Artık anlıyorum. Demek Bondita bu yüzden sana koruyucum diyormuş. Toplum bize eşya gözüyle bakıyor adeta. Ama sen bizim özümüzde değerli insanlar olduğumuzu söylüyorsun. Sana yardım edeceğim.
Teşekkür ederim.
Ah, ah, ah. Tarabay'a hiçbir şey söylemez o.
Tarabay'ın laf taşıyan yardımcısı.
Hayır, Suraya değil o. Ramaya bu. Onun ikizi. O da bizden. Bu diyeceğimi bilmiyorsun. Bondita'ya yemek ve su götüren tek kişi Ramaya. Bize destek olacak.
Özür dilerim. Bondita'ya baktığın için de teşekkür ederim Ramaya. Rica etsem bana bir iyilik yapabilir misin?
Tabii.
İrmik tatlısı koktu sanki.
Bondita, çık hadi. Ben Ramaya.
Ramaya abla. Yoksa sen bana bademli irmik tatlısı mı getirdin?
Evet. Altı kapta senin için hem.
Bunları avukat bey gönderdi değil mi?
Evet. Tarabay o gün senin için söylemişti ya. Sana onlardan yedirmişti. Kocan da sırf senin için altı kap tatlının tamamını yolladı. Yiyecek misin?
Evet. Avukat bey gönderdiyse neden yemeyeyim ki?
Anirudh'tan haber aldın mı? <laughs> Anirudh'u...
Binoy. Anirudh sağ salim gelmekle kalmayıp aynı zamanda bütün gerçekleri de tek tek öğrenecek. Anirudh geldiğinde Sodamini'nin yalanlarının hepsini teker teker öğrenecek. Öğrenecek. Buraya geldiğinde nasıl kandırıldığını öğrenecek.
Hayır amca, ne olursun yapma. Anirudh bunu öğrenirse benden ölümüne nefret eder.
Nefret edilmeyi hak ediyorsun Sodamini. Bırak beni.
Hayır amca, hayır, hayır.
Bırak.
Beni sevmezse yaşarım. Fakat benden nefret ederse ölürüm amca.
Bırak.
Hayır, lütfen deme öyle. Hayır, hayır, hayır.
Bırak dedim sana. Bıraksana.
E, Triloçan! Triloçan! Sodamini, derhal doktoru çağır.
Anirudh'un gerçekleri öğrenmesine asla izin vermeyeceğim Triloçan amca.
Efendim,
Durumlar vahim. Bondita'nın nerede olduğunu bilmiyoruz. Kimi çıkaracaksın şimdi? Eğer bu soyluların haberi olursa bizi kılıçtan geçirirler.
hele öyle bir şey yapsınlar. Seni kalkan niyetine kullanırım.
Munmun'un kaçışını sen üstleneceksin ona göre. Anladın mı?
Ama ama ben senin sağ kolunum. Nasıl?
Evet. Evet sen. Ayrıca bir başkasının canını kurtarmak için birinin kendini feda etmesi lazım. Anladın mı? Üstelik senin gibilerini daha çok bulurum ben. Bugün sen varsan yarın bir başkası olur. Sersem kız. Burada öylece dikilecek misin? Git yoksa elimden kaza çıkacak. Git de Bondita'yı bul hadi.
Anca elmastan bahsedip duruyorsun Tarabay. Gösterecek misin artık?
Majesteleri, biraz sabretmenizi rica edeceğim. Çünkü size göstereceğim elmas fazlasıyla değerli. Şöyle yapalım, siz de o zamana kadar Rasya'nın güzel dansını izleyin.
कुछ दुखी हूँ, नाराजगी है तुझसे, फिर भी कोई डोर है जो बांधे हुए है तुझसे। कीमती सी चीज जैसे गुम हो गई है मुझसे, तू न जाने तेरी चिंता।
Sana acıyorum. Gösteri düzenlemişsin ama kız hala kayıp. Senin o değerli kuşun kafesinden kaçtı.
Ah, korkmanıza hiç gerek yok. Beni dinleyin yeter. Teker teker şuradaki sandıklara girmeniz gerekiyor. Çünkü sandıklar hep beraber buradan götürülecek.
Ya bir sorun çıkarsa? Peki ya Tarabay'ın haberi olur da bizi öldürürse?
Lütfen, lütfen beni dinleyin. Sizce buraya düşmekten daha kötü ne olabilir ki söylesenize? Buradan kaçmak için elinizdeki tek şans bu. Hem sakın korkmayın. Herkesin burada güvende olmasını ben sağlayacağım. Söz veriyorum.
O benim kocam oluyor. Ona aynı zamanda koruyucum da diyorum. Çünkü beni hep koruyup kolluyor. Korkmayın sakın. Eğer kocam insanlara söz verdi mi, ne olursa olsun sözünü tutar.
Gözüm gayet iyi görüyor. Avımı uzaktan görebilirim ben. Bilmiyor musun? Avım benden kaçamaz da, saklanamaz da. O kanatlarını kırpar, canlarını yakarım.
Bakın kızlar, aranızdan hiçbirine ayrım yapmıyorum ben. Bondita'nın iyiliğini ne kadar istiyorsam aynı şekilde sizinkini de istiyorum. Anlayın beni. Ve lütfen inanın.
Kimleri görüyorum böyle? Aa, anladım. Demek gizlice bu sandıklara girip kaçmaya hazırlanıyordunuz. Gideyim de Taraba'ya söyleyeyim. Aa! Aa! Aa!
Hayır, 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 hayır. Korkma, korkma, korkma. Ben kötü biri değilim. Fakat hepsini kurtarmak için kötü bir şey yapmam gerekiyorsa hiç tereddüt etmem.
Hayır, hayır, hayır. Lütfen ona bir şey yapma Anirudh. O benim kardeşim. Lütfen onu öldürme. Onunla konuşurum ben. Bırak, ne olur. Bari bugün beni dinle Suraya. Lütfen Bondita'nın burada olduğunu Taraba'ya söyleme. Baksana, bunlar bizden değiller. Karısıyla beraber bizi de bu korkunç yerden kurtarmak istiyor.
Deli misin sen? Buradan gitmek mi?
Yapabiliriz Suraya. Hatırlasana, daha çocukken buradan kaçma hayalleri kurardık hep. Ama biz bugün Bondita kadar cesur değildik. Buradan kaçma fırsatını tepeyim deme lütfen.
Munmun'un kaçışını sen üstleneceksin, anladın mı beni?
Ama ben senin hem sağ kolun hem de en çok güvendiğin kişiyim.
Ayrıca bir başkasının canını kurtarmak için birinin kendini feda etmesi lazım. Üstelik senin gibilerini daha çok bulurum ben.
Tamam. Ona söylemem. Ama bu sahte köleyle vekilin bizi gerçekten kurtarmak istediğinden emin olmamız lazım.
Benim kocam asla yalan söylemez. Ben ona çok güveniyorum.
Bondita, bondita. Hiç sorun değil. Öyle düşünmekte ziyadesiyle haklı. Söyle, ne yapmamı istersin? Ne istersen onu yapacağım. Lütfen söyle.
Demin söyledin. Senin gözünde bütün kızlar bondita gibiymiş.
Evet.
O zaman sandıklarla ilk bizim kızlar gidecek, tamam mı? En sonda karın bondita gidecek. Kabul ediyor musun? Söyle. Yoksa kim bilir? Belki de ilk karını alırsın da hepimizi arkada bırakırsın. Sonra Tarabay öfkesini bizden çıkarır. Söyle. Kabul ediyor musun? En son Bondita'yı götürmeyi kabul ediyor musun?
Yemin ederim. Sandıklarla kaçacak son kişi ben olacağım. Diğerleri benden önce kaçsın o zaman. Tamam mı Suraya ablacığım? Tamam mı anne Ruth?
Hı hı.
Öyle değil. Elini boğazına götürüp şöyle de, yemin ederim.
Evet bondita. Yemin ederim. O zaman ilk önce sizin sandıklarınız gidecek buradan ve sonra da Sonra da Bondita'nın sandığı buradan gidecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.